Bir taraftan altın fiyatlarının her gün rekor seviyede artışı, diğer taraftan A B D Başkanı Donald Trump'ın altını olan kuralı koyar açıklaması. Altın madeni dünyada her geçen gün önemini arttırıyor. Peki Türkiye'de ne kadar altın var ve yılda ne kadar üretim yapılıyor? C N N Türk muhabiri Serdar Er, Türkiye Madencileri Derneği Başkanı Mehmet Yılmaz'la konuştu.
Biliyorsunuz Murphy'nin bir kuralı vardır. Altını olan kuralı koyar, kuralı koyan altını alır diye bir Murphy kuralı vardır. Böyle biraz ikilemdir.
Bu kuralı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tekrar gündeme getirdi. Gözler ülkelerin altın rezervine çevrildi. Dünya Altın Konseyi verilerine göre Amerika sekiz bin yüz otuz üç ton rezervle birinci, Türkiye ise altı yüz on beş tonla onuncu sırada.
Dolayısıyla aslında eskiden biz hep enerji, petrol, işte doğalgaz savaşlarından bahsederdik. Artık maden savaşları başlıyor.
Türkiye'de cari açığın önemli bir kısmı altın ve maden ithalatı.
Ülkemizin cari açığı yaklaşık yüz altı ila yüz on milyar dolar civarında. Bunun sadece altmış milyar doları madencilikten geliyor. Ve düşünebiliyor musunuz, bu altmış milyarında ortalama otuz milyar doları altın ithalatından geliyor. Dolayısıyla kendi topraklarımızdaki altını üretmiyoruz, dışarıdan satın alıyoruz. Hem döviz kaynağımızı kaybediyoruz, hem üretimdeki gücümüzü kaybediyoruz, İnsanlarımıza istihdam sunamıyoruz.
Peki ülkede altın madeni kaynakları ne durumda?
bin dokuz yüz doksanlı yılların başında yapılmış bir modelleme çalışmasına göre Türkiye topraklarında altı bin beş yüz ton metal altın olduğu öngörülmüştü. Biz bunun bin beş yüz tonunu şimdiye kadar bulduk ve üretiyoruz. beş bin tonu halen bulunmayı bekliyor. beş bin tonun bugünkü piyasa değeri yaklaşık beş yüz elli milyar dolar.
Altın ithalatı yerine ülke içinde altın üretimi mümkün mü?
Şu anda bizim ülkemizin ortalama üretimi yaklaşık otuz beş ton civarında. Böylesine büyük beş bin ton gibi bir potansiyele sahipsek, elimizde hangi projelerin beklediğini de biliyoruz. Dolayısıyla biz diyoruz ki ilk beş yılda elli ton kapasite üretme kapasitesine, ikinci beş yılda da çok rahat yüz ton altın üreten bir ülke olma şansına sahibiz. Bu bir hayal değil.
Borsada yatırımcı sayısı azalırken milyoner